Hanımlar beyler iyi geceler. Çocuğa 100 bin euroluk tekne alınır mı? Alan alır. Sana ne diyeceksiniz? Bence de, ama o kadar çok tartışılıyor, o kadar dalga geçiliyor ve insanlar şakayla karışık öylesine bir tepki gösteriyorlar ki bu olaya sosyal medyada. Biz de programda ciddi ciddi işlemeye karar verdik. Buyursunlar içeriğimiz.
Hediye kültürünü konuşuyoruz. 13 yaşındaki bir çocuğa 100 bin euroluk hediye almak normal mi? Türkiye son birkaç gündür 13 yaşındaki k***'ı konuşuyor. Kanal D ana haber bülteninde yayınlanan bir haberde ailesinin oğulları aldıkları tekne gösterildi. Teknenin değeri 100 bin euroydu. 13 yaşındaki bu hediyeye gözyaşlarıyla cevap veriyordu. Muhabirin sorusuna ise anlayamazsınız diye cevap veriyordu.
Neredeyse ağlayacak. Aa. Bu kadar çok mu istiyordun? Evet. Neden bu kadar çok istiyordun? Anlayamazsınız.
Video sosyal medyada çok konuşuldu. Aile eleştirildi. Hediyenin çok pahalı olduğu savunuldu. İngiltere'de ise 3 ay önce Prenses Middleton'ın teyzesinin hediyesi gündemdeydi. Teyzenin bebek için hediyesi 22.500 Türk Lirası değerindeydi. Ancak Türkiye'deki örneklere bakıldığında hediyelerin değeri astronomik seviyelerde. Ali Ağaoğlu'nun, Volkan Demirel'in, Okan Kurt'un eşleri için aldıkları yüz binlerce lira değerindeki hediyeler İngiltere gibi bir ülkenin fersah fersah ötesinde. Peki çocuğa ödül olarak pahalı hediye almak neye yol açıyor? Pahalı hediye almak bir meziyet mi yoksa bir noksanlık mı? İyi düşünmeler.
Evet, aslında işin bir toplumsal tarafı, sosyal tarafı, pedagojik tarafı, psikolojik, hatta belki de psikiyatrik tarafları var. Değerli konuklarımızla konuşacağız. Sayın Doktor Başar Akman, psikiyatrist biliyorsunuz, değerli dostum. Sayın Zeynep Elgün, rehber öğretmen. Hoş geldiniz. Siz ilk defa geliyorsunuz programımıza. Yardımcı doçent doktor Yaprak Civelek, sosyolog. Onu da programlarımızdan hatırlıyorsunuz. Sayın Öznur Simav, pedagog ve aile danışmanı. Bakalım şu 10 soruya yanıtlar arayacağız program içerisinde, buyursunlar.
13 yaşındaki bir çocuğa 100 bin liralık tekne alınır mı? Çocuklara pahalı hediye almak nelere yol açıyor? Hediye alırken neden fiyatına bakıyoruz? Pahalı hediye almanın amacı nedir? İş adamlarının hediyeleri nasıl örnek oluyor? Hediye kültürü bir tüketim çılgınlığı mı? Hediye almak bir seçim mi, zorunluluk mu? Hediye almayı unutunca neden tefe konuluyoruz? Eskiden hediye alınıyor muydu? Hediye alırken nelere dikkat etmek gerek?
Evet, hemen Twitter'dan bakıyorum. Bir izleyicimiz demiş ki bu salak sansür de neyin nesi? Yani herkesin çıplak olarak izlediği videoyu biz niye bipliyoruz ya da flulaştırıyoruz? Bunun nedeni zaten burada bu pahalı hediye meselesinde bu çocuk, bu 13 yaşındaki genç adam zaten günah keçisi, hedef oldu, aile hedef oldu. Herkes bunu biplemeden açık olarak verdi. Kim bilir çocuk okulda, sınıf arkadaşlarından, okul arkadaşlarından neler çekiyor. Yani onun üzerinden bu tartışmayı yapmak istemiyoruz işin doğrusu. Tabii ki bu miktar fazla bir miktar ama ailenin galiba açıklamaları oldu. Biz işte aslında bu tekneyi kendimize aldık ama işte çocuğumuz denizi çok sevdiği için ona hediye etmiş gibi davrandık gibi açıklamaları arkadaşlarım bana ilettiler. Ben şahsen okumadım ama beri yandan bu 100 bin euroluk, 100 bin euronun üstünde para ödenmiş hediye değil, işin içinde başka hediyeler var. Yani magazin basınının çarşaf çarşaf yayınladığı, ballandıra ballandıra anlattığı, şimdi de eşine villa aldı, o yetmedi, işte 300 bin euroluk araba aldı, o yetmedi, 700 bin euroluk araba aldı, o yetmedi, iki tane villayı birden aldı, o yetmedi, şunu da aldı filan gibi. Bu ve hatta son birkaç yıldır özellikle bir takım dizilerin sponsorları olan işte incik boncuk satanlar, altın satanlar, kolye küpe satanlar da aslında bir başka açıdan sorun oluşturuyorlar bence. Ama tabii ki alan memnun, satan memnun. Belki televizyonlarda onların dizilere sponsor olmasından memnun. Şimdi hemen Yaprak Hanım'la başlayalım. Bizim şöyle bir hakkımız var mı?
Nasıl bir hakkımız?
Birisine alınmış bir hediyeyi eleştirebilir miyiz biz?
Yani aslında birisine alınmış bir hediyeyi çok özelleştirerek bireysel ya da işte aile üzerinden değerlendirmemiz mümkün değil. Çok tabii ben bir sosyolog olarak da çok dışarıdan bakıyorum konuya. Ben tüketim kültürü açısından bakıyorum mesela. Yani tüketim sosyolojisi açısından baktığınızda bu tür ki örneklerini de gördük, olaylara çok fazla olaylara rastlayabiliyoruz. Şöyle bir durum, bu aslında bir pazarlama stratejisi. Yani gerçek anlamda bir pazarlama stratejisi. Çocuklar üzerinden yetişkinlere ürün satma.
Hatta Amerika'da çok ünlü bir iletişim yönetimi şirketi var. Henüz sanırım Initiative Media idi.
Hı hı.
Belki biliyorsunuzdur. Nancy Hughes diye bir kadın var başında ve onun bir kavramı var. Dırdır faktörü diye.
Hı hı.
Duymuş muydunuz bilmiyorum. Nag factor İngilizcesi, tam olarak Türkçe'ye dırdır faktörü olarak geçiyor ve dırdır faktörü tamamen çocuklar üzerinden işliyor. Yetişkinleri tüketime sevk etmek için çocukların araçsallaştırılması.
Hı hı.
Yani rastlanılan bu şey aslında çok doğal ve sosyolojide bilinen bir şey.
Tam anlamadım.
Çocuklar araçsallaştırılıyorlar çünkü çocukları manipüle etmek çok daha kolay.
Çocuklar mı?
Mesela çocuklar,
Yani evin annesi çocuğa dırdır yaptırarak bir şey mi aldırtıyor kendisine?
hayır mesela şunu örnek vereyim. 24 paket 24'lük şişeye sahip bir bira paketini bir kupayla beraber, bir Camel Trophy kupası ile beraber pazarlamaya çalışıyor bir şirket.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Baba oğluyla beraber yanından geçiyor ve çocuk kupaya sahip olmak için babasına o biraları almasını söylüyor. Ve bunda ısrar ediyor, diretiyor.
Hı hı.
Ve baba o kupayı alabilmek için o 24 şişelik paketi satın alıyor, kupayı oğluna veriyor.
Hı hı.
Ve babanın yorumu şu, bu gerçekleşmiş bir olay. Babanın yorumu şu: İçimden bir ses bu şirketin bana oğlumun bunu aldıracağını bildiğini söyledi. Yani bunun üzerine yapılan araştırmalar var Avrupa'da ve Amerika'da da.
Hı.
Burada çocuğun işte dırdır, yani biraz kaba bir tabir bence ama dırdır etmesi, diretmesi babanın nesneyi, o tüketimin nesnesini almasını sağladı.
Yani şu anda aslında bu hale geldi durum. Daha eski yıllarda bu şekilde değildi. Çocuklar merkez kabul edildi. Anne baba tamamen bütün yaşantılarını çocuk üzerinden yürütüyorlar. Çocuk üzerinden dinlenmeleri aynı şekilde, eğlenmeleri aynı şekilde, çalışmaları aynı şekilde.
Aynen öyle.
Tüm hayatlarını çocuk merkezli olarak devam ettiriyorlar. Bundan yıllarca önceyi düşünürsek hiçbir zaman çocukların bir değeri, bir önemi yoktu. Anne baba ne derse o oluyordu. Hatta baba ne derse o oluyordu ailede. Şimdi reklamcılar ve tüketim kültürü bunun çok iyi farkına vardı ve bunu değerlendiriyorlar artık.
Zaten
Çocuk üzerinden satışlar başladı.
tabii çünkü
Evet.
Normal, hayat zevksiz. Hayat zevksiz. Çünkü insanlar niye çalıştıklarını, niçin para kazandıklarını, niçin <clears throat> haftanın aynı günü, aynı saatlerde, aynı yerde, aynı şekilde eğlendiklerini Bilmiyorlar.
Renklendiriyorlar.
Yani bu anlamsız hale geliyor.
Biraz böyle başıboş gibi.
Dolayısıyla yani çocuktan başka bir şey kalmıyor insanlar için. Ama yani niçin para kazanıyorsun? Çocuk için, çocuk için. Ama tabii ki söylediğiniz çok doğru. Yani tabii ki yüzyılın başından beri yaşamıyoruz. Ben yüzyılın ikinci yarısından sonra doğdum. Yani doğalı çok oldu da. Yani <laughs> orada hani bakıyorsun filmlerde filan bir çocuk, bir çocuk daha, bir çocuk daha filan. Niye? Çünkü zaten çocukların yarısı ölüyor. Salgın hastalıklar var, savaşlar var.
Evet.
Aile bir çocukla şeyi koruyamıyor, sistemi koruyamıyorsun. Çünkü bir çocuk eğer ölürse aile dağılıyor. Ailenin dağılması sistemin dağılması demek. Toplumun dağılması demek. Dolayısıyla bir çocuk kaybedilirse ikinci çocuk yine aileyi bir arada tutuyor filan falan. Şimdi aileler bir tane çocuk oluyor. Yaşam anlamsızlaşmış. Tüketim deli gibi. Niçin üretiliyor bu kadar onu da anlamıyorlar. Niçin bu kadar paralar dönüyor ortada, bir hayali paralar, paraları da görmüyorsun. Onlar bir takım rakamlar olarak geçiyor filan.
Evet. Çocuk sayısı da şimdi mesela son yıllarda azaldı.
Bu söylediğiniz çok önemli. Tabii ki çocuk mesela bir şey var önümde not olarak. Boşanmış anne babaların da zayıf noktalarından biri bu hediye meselesi.
Hediyelerle.
Özellikle çocuğunu belli aralıklarla gören taraf buluşmaları bir hediye alma törenine çevirme eğiliminde oluyor. Birdenbire sayı ve sıklığı artan hediyelerse çocukta bir şeylerin ters gittiği izlenimini doğuruyor.
Anneler babalar yarışıyorlar.
Evet.
Kendilerine olan sevgiyi belki kendilerine yöneltmek için daha ağırlıklı olarak. Annesi alıyor. Bir dahaki haftaya babası daha çok alıyor. Yani anne baba karşılıklı yarışıyorlar hediye konusunda. Aslında çocuğun ihtiyacı olan konu hediyeler ve oyuncaklar değil. Şöyle bir çocuğuna sarılıp onunla böyle hem ten teması çok önemli hem de onu dinleyebilmek çok önemli.
Peki.
Çocuğunuzu dinleyeceksiniz ve karşılıklı olarak iletişimi güzel kurduktan sonra karşılıklı taleplerimizi de çok net olarak ortaya koyabiliyoruz bu şekilde.
Siz bir pedagog olarak şimdi bu aile üzerinden ya bunu bir örnek kabul edelim. Çünkü burada aileden kişilerle biz irtibat kurmaya çalışmadık. Yani bunu merkez kabul etmeyeceğiz. Konu hemen zaten başka yerlere gidecek. Fakat ya arzu ederlerse de bizi arayabilirler. Yani kendilerini savunmaya ihtiyaçları yok bence. Gereksinim de yok. Yani kimse kimseyi suçlayamaz. Para onların, özgür bir ülke, istediklerini satın alırlar. Ama sizin yorumunuzu merak ediyorum bu olayla ilgili olarak. Yani burada 100 bin euronun üzerinde bir rakam diyor oradaki sunucu kişi. Diyelim ki 100 bin euro bu. İşte o rakam hani çocuk için hani hediye miktarı olarak yani fazla bu, yani toplum bunu tartışır.
Evet.
Yani toplum bunu ayıplar demiyorum. Toplum bunu tartışır diyorum sadece. Ama ve lakin çocuğun bundan sonra gözyaşlarıyla söylediği şey aslında biraz mantıklı düşündüğünüzde, yani herkesin tepkisi de bu yüzden herhalde. Yani
Onunla da mutlu olamamış.
hayır, şunu söylemek istiyorum. O tekneyi aldırmayı gerektirmiyor. Çünkü ben de çocukken bayılırdım. Yani hatırlayabildiğim en küçük yaşlarımda hatta anneannemin beni sürekli vapurun kıçına götürdüğünü hatırlıyorum ki o işte motorun, vapur motorunun yarattığı dalgaları, köpüğü göreyim diye. Yani şimdi bunun için çocuğa zaten çocuğu şehir hatları vapuruna bindirmek yetiyor bunu görmesi için.
Yeterli.
Artı eğer çok şey yapılacaksa, hani buna illa çocuğun buna sahip olması isteniyorsa bir lastik bot, o da türlü fiyatlarda var ama çok ucuzu da var, çok pahalısı da var. Hani bir lastik kıçtan motorlu bir lastik bot aldığınızda da aynı şey oluyor. Bunun için bir hani kameralı bir lüks tekneye gerek olmuyor.
Gerekmiyor.
Yani
Ayrıca da sosyalleşmiş oluyor. Daha halkın içine girmiş oluyor çocuk. Dediğiniz gibi şehir hatları vapuru açıkçası pedagojik anlamda benim için daha önemli.
evet.
Çocuğun halkın içine karışmış olması, diğer kişileri fark etmesi, gözlemesi, benim sosyoekonomik çevremden de farklı kişilerin olduğunu hissedebiliyorum gibi bir duygu yaşaması daha önemli.
İşte
Ya bunun televizyonda gösterilmesi, yani şimdi bu 13 yaşında bir genç adam. Bu çocuğun arkadaşları herhalde kim bilir nasıl kafa buluyorlar onunla okulda. Yani işte videolar filan. Şimdi bütün çocuklarda pedler var, bilgisayarlar var, bilmem ne var. Herhalde bu konuda yapılmış bir iki tane örneğini de göstereceğiz. Yani videolar var ve herkes kafa buluyor. Bu çocuğun üzerinden aslında toplum bir tepki gösteriyor. Bununla dalga geçerek tepki gösteriyor. Bu tabii buna alet olmak, aile olarak alet olmak ve çocuğun alet edilmesi tabii ki çok kötü.
Şu anda hiçbir çocuk onun yerinde olmak istemiyordur.
Hiç kimse onun yerinde olmak istemiyor.
Evet.
Yani o, yani artık bu hatta tekne meselesi, yani bir taraftan mesela benim de bir vatandaş olarak hoşuma gidiyor. Çünkü ben bütün çocukluğum teknelerde geçti. Çok ergen yaşlarda bir adamla beraber tekne yapmaya başlamıştım filan. Ondan sonra tekneleri hep çok sevdim. Bir takım görgüsüzler ve bana tekne satmaya çalışan bir takım öküzler diyeyim, insanlar yüzünden o zevkim de kalmadı. Yani bugün yani benim için mesela şöhretli bir adam için yani tekne almak bana yüz kızartıcı gibi geliyor. Bir taraftan düşündüğünüzde dersiniz ki ya ne sallıyorsun kardeşim, sen de denizi seviyorsan bin şuna git. Ama işte toplumdaki belli şeyler bunu Kısıtlıyor yani.
Belki de o tekneyi yapıp sonuçlandırdıktan sonra o tekneyi kullanmanız size daha mutluluk verecek.
Evet. Peki siz bir pedagog olarak, yani bu sizin eğitim kurumlarınızdan çalıştığınız bir eğitim kurumunda anne baba böyle bir şey yapsaydı çocuğa bunu ne yapardınız?
Evet.
Yani siz nasıl bir tepkiniz olurdu çocuğa ya da anne babaya?
Daha küçük şeylerle mutlu olmanın daha önemli olduğunu kavratmaya çalışırdım. Çünkü artık bunun sonu yok çünkü.
Nasıl ama almışlar tekneyi, yani çocuk tekneye gelmiş belki okula şişine şişine bana tekne aldılar diyor. Yani ne yapacaksınız?
Evet. Yani o şekilde söylediğimde belki tüm sınıf, tüm arkadaşları hep beraber kullanmasını önerirdim.
Nasıl, muzu hep beraber yiyin gibi bir şey mi?
Yani hep beraber birlikte ortak bir eğlence, dinlenme aracı olarak düşünülebilirdi. Yani iş artık alındıktan sonra yapılacak şey aşamasında o şekilde olabilirdi.
Şimdi tabii ki nesiller farklı. Benim ilkokulda ya da ortaokulda okuduğum zamanlar aileler işte hepimiz hatırlatırız bizim zamanımızda filan diye anlattığımız şeyler budur. Yani yerli malı haftası kullanılan bir tarihten kaldığım için ben yani o dönemde hani bir takım mevsiminde çıkmış ya da pahaca fena <laughs> meyveleri filan ya da sandviç mandviç şekerleme bilmem ne gibi şeyleri okula götürmemiz yani varlıklı insanlarda da ayıp gibiydi. Yani ortak birbirine benzer şeyler yenirdi her şeyden önce. Sonra biz birçok okulda, yani benim okuduğum okullarda öyleydi.
Evet.
Kimin annesinin babasının zengin, kimisininkinin daha az varlıklı olduğunu biz bilmezdik.
Zaten onlar göze batmamaya çalışıyordu.
Şimdi okulların önünde yani bazı üniversiteler görüyorum, onların önünde gördüğüm arabalar yani birkaç yüz bin euroluk arabalarla çocuklar ya gençler üniversiteye ya şoförle bırakılıyorlar ya kendileri o arabalarla geliyorlar. Yani olacak gibi değil. Çocuklar bir takım arabalardan iniyor, şoförlü arabalardan iniyor okulların önünde. Bu arabalar küçük çocuklarda da bunların konuşmalarının olduğunu görüyorum, duyuyorum. İşte birileri ciple geliyor, öbürü bilmem neyle geliyor, öbürü şunla geliyor. İşte senin babanda var mı, benim babamda var mı filan gibi şeyler. Yani o eski zaten şey hiç kalmamış. Efendilik hiç kalmamış. Buyurun efendim.
Yani varlıklı olmanın hakikaten günümüzde böyle bir teşhirci bir hali oldu.
Bravo.
Yani bir şekilde bir gösteriş, bunun tabii ki psikolojik olarak çok şey sembolize ediyor. Yani ben de size şu konuda katılıyorum. Şimdi sadece bu baba ve bu çocuk özelinde değil, ben vesile oluyor konuşmamıza. Ben açıkçası hani bu çocuğu ve bu çocuğun babasının kınamanın da sadece o aşamada kalırsa çok ikiyüzlü bir tavır olacağını düşünüyorum. Yani birçok anne babanın ciddi bir ikiyüzlülüğü var.
Hı hı.
Günümüzde hakikaten birçok kavram değişti. Yani her şey karıştı zaten. Çağımızda her şey karıştı. Yani siz o açılışta söylediğiniz hakikaten hani o meşhur boşluk çağı denilen telafi olmuyor hiçbir şey.
Hı.
Yani böyle insanlar işte daha çok para, daha büyük arabalar, daha görkemli işte tekneler, daha büyük evler. Hani insanoğlunun çok temel bir ihtiyacı var.
Ya ben sevilesi biriyim. Ve hani sanki böyle bir hani varlıkla, daha çok para kazanmakla ve bunu göstermekle hani bir şekilde bu ihtiyacı temin edeceği yanılgısı ve bu işte bir serap gibi deniyor.
Hı hı.
Hani narsizmin özünde bu var deniyor. Yani bir şekilde hani param var ve işte hani bir şekilde belki telafi olur o şeyim. Ben iyi biriyim. Öyle olmuyor tabii. Yani bir şekilde kovaladıkça yakalanamıyor. Ve hakikaten bu boşluk çağında birçok kavram karıştığı gibi hani ebeveyn çocuk ilişkileri de karıştı. Hani bir şekilde kuşak farkı karıştı. Artık hiç kuşak farkı diye bir şey kalmadı. Kuşak farkı kalmadı, cinsiyet farkı kalmadı, hiyerarşi kalmadı, bir aile düzeni kalmadı. Hani anne babalar çok görüyorum ve kıvranıyorlar. Hani beni seviyor musun yavrum diyen anne babalar var. Ve hani çocuk da bunun acımasızca tadını çıkarıyor. Hayır, sevmiyorum diyor ya da hani işte ha bak bana şunu alırsanız sizi severim ya da ha bana şunu almıyorsunuz çünkü beni sevmiyorsunuz. Böyle hani para üzerinden, hediye üzerinden hakikaten ihtiyaçlar karışmaya başladı. Yani burada bir anne baba çocuğuna bir hediye verdiğinde kim kime ne veriyor, hangi ihtiyaçla veriyor? Hani orada aslında sanki çocuğun ihtiyacı mı gözetiliyor? Yoksa hani verenin ihtiyacı mı telafi edilmeye çalışılıyor?
Verenin ihtiyacı herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Bir de tabii ki şundan da konuşacağız. 80'lerden bu yana siyasi otoriteye sürtünerek, yaranarak hızla zenginleşen, hak etmeden zenginleşen bir insanların dünyası Türkiye'de her gelen siyasi iktidar döneminde farklı toplum parçalarının bundan nemalanarak bir anda zenginleşmesi, servet paylaşımının sürekli değişmesi insanlardaki bu toplumun damarlarında dolaşan asil duyguları, asil kanından gelen asil duyguları, asalet duygusunu, ya asalet duygusu diye fukara adamın asaletinden bahsediyorum.
Evet. Maalesef.
Zengin ya da insan olmanın asaletinden bahsediyorum. O asalet duygusunu yok ettiği için çevrede bir takım görgüsüzler, sonradan görmeler, yani hayatta mutlu olmanın, zevk almanın, bir şey olmanın, bir birey olmanın, değerli olmanın endazesini kaçırdıkları için, anlamadıkları için böyle değerli olduklarını sanıyorlar. Şu arabadan inersem değerli olurum, çocuğum şunu giyerse değerli olur. Yani bu kadar çok İstanbul'da ben inanamıyorum. Yani çocuğum var 4,5 yaşında. 4,5 yaşında bir çocuğun alışveriş edebileceği lüks mağazalara Lüks mağazalara, yani dünyanın en büyük markalarının, sadece bunu Türkiye'ye göndermiyorlar herhalde. Bütün dünyada böyle bir değerler erozyonu var ki bu kadar küçük çocuklara doğduğu andan itibaren yani Louis Vuitton zıbın falan gibi bir durumdan söz ediyorum. Yani bu hale getirmişler. Diyorsun ki yani bu çocuk, işte biraz önce sizin söylediğiniz gibi çocuk merkez. Bu benim çocuğum. Bunu nasıl zıbına koyacağız? Nasıl zıbına koyacağız? Bunu en iyisi Paris'te çok önemli bir tasarımcının diktiği zıbına koyalım. Ondan sonra da oradan çocuğun okul çantasından ayakkabısına bilmem nesine kadar marka, markanın renkleri falan filan.
Bir görkem ihtiyacı yani, pardon. Yani bir şekilde evet.
Çocuk değerli, o zaman en değerlisini alayım ona.
Yani çocuk zaten ayrı bir varlık gibi görülmüyor. Klasik hikaye ve hani bir şekilde bir görkem ihtiyacı, o benim uzantım ve hani en iyisi olsun, daha iyisi olsun. Çünkü oradan hani kendi şahsının bir nemalanması oluyor ebeveynin maalesef.
Bir de ben göremedim geçmiş yaşantımda. Ben göremedim, ben elde edemedim. Neyim varsa çocuğum görsün.
Çocuğum görsün.
O her şeyi görmeli, her şeyi tatmalı, her şeyi tamamlamalı.
Hayır, daha da komik bir durum var ya. Bizim çocuk olduktan sonra öyle bir hediyeler geldi ki. Bunlar böyle falan markanın desenleriyle bilmem ne etek, bilmem ne şey falan filan. Şimdi onları alanlar da bir daha görüyorsun onları. O da diyor çocuğa giydirmemişsin.
Evet.
Aldığım şeyi bunu giydirirsek biz mi? Yani bir şey ana baba olarak psikiyatrik hale geldik yani.
Ve
Bir de markalar, pardon, <laughs> bir de markalarla artık insanlar değerli hale geliyor.
Bravo, şu markayı giydin.
Yani marka giyerse, o markayı giyerse onunla değerli.
Şu markayı giyerse işte onda yolları var. Çaktırmadan o markayı giyen, görgüsüzce o markayı giyen, o markayı içine giyen.
Evet.
Yani
En acısı hani bir çocuğa böyle
hani şeylerle ilgili söyleniyor ya, eskiden söylenirdi ki yani bu Arap ülkelerinde gelenler, Arap ülkelerinden gelen turistler işte efendim kapalı oluyorlar da simsiyah filan. Ondan sonra hanımlar hep anlatıyor. Diyor ki işte diyor bir iç çamaşırı satan yere gittim de diyor oradan o kadınlar neler alıyor Allah Allah falan böyle şeyler işte acayip onlar ne takabilecekse işte o hanımlar.
Neler oluyor? Aşırı takılar.
Bizde de öyle şimdi yani bütün şeyleri iç giyim yani içinin giyimi, iç giyimi kaliteli, dışı çarşaf ama hani iç giyimi çok kaliteli. İşte elini çıkartırsa şeyler, hanımların yüzükler bilmem falan. Adam neresine ne takabilirse işte pek bir şey takacak bir yeri yok adamın da. Ondan sonra filan yani o parayı kendisinin zenginliğini ifade eden herhangi bir şey. Özür dilerim. Şu reklamlarda izlenilen her şeyi alın lütfen.